Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi Ford Kuga S T Line. Aracımızın biz ön tamponla arka tamponunu söktük. Şöyle göstereceğim size. Adaptif hız sabitleme ile e, kör nokta uyarı sistemi montajı yapacağız. Gördüğünüz gibi tuş takımımız boş. Biz şunu ilave edeceğiz. Videomuz biraz uzun süreceği için, yani montajımız uzun süreceği için e, videomuzu keseceğiz. Ara ara size e, bilgi vermeye çalışacağım. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adaptif hız sabitlememizi montaj ettik. Gördüğünüz gibi yerine montaj ettik. Aynı şekilde kör nokta uyarı sistemlerimizi montaj ettik. Sol ve sağ modüllerimizi gösteriyorum. Bu da sağ modülümüz. Videomuzu gene yarıda keseceğim. Şu an e, kodlama işlemleri var. Onları yapacağız. Daha sonra test aşamasında tekrar bir video çekip sizi bilgilendireceğim. Arkadaşlar merhaba. Kuga arabamızın adaptif hız sabitleme ile kör nokta uyarı sistemi montajı ve kodlamalarını yaptık. Şu an yol testine çıkacağız beraber. Gördüğünüz gibi kör nokta uyarı sistemimiz aynalarda gördüğünüz gibi işaretleri var. Şu an sinyalimizi verip videomu çekebildiğim kadar düzgün çekmeye çalışacağım. Çünkü tek kişiyim. Cruise kontrolümüzü aktif ettiğimiz şekilde otuz kilometrenin üstünde devreye giriyor. Aynı şekilde buradan arttırabiliyoruz hızımızı gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi kör noktamız da çalışıyor. Lambası yanıyor. Öndeki arabaya göre kendi hızını ayarlıyor ve frenleme sistemini kendi yapıyor. Biraz hızlanacağım. Gördüğünüz gibi kendi duruyor. Ve gördüğünüz gibi kendi duruyor, frenlemesini yapıyor. Önü boşaldığı zaman kendi hızını arttırıyor. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefon numaramızdan bize ulaşabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Sağlıcakla kalın.